Hepinize merhaba gençler. Bugün sizinle birlikte 19 Mayıs'a özel bir video. Gençler, Türk'ün farkı, bunu biliyorsunuzdur genel itibariyle. Evet, iyi seyirler diyorum ben de. Evet, İngiltere'de yapılan bir uçak gösterisi bu. Pilotlar da yere yakın geçmeye çalışıyorlar. Alttaki yazıyı da size okuyayım. Evet, tüm ülkenin pilotları teker teker denemekte. Gördüğünüz gibi. Hiçbiri yere yakın iniş yapamıyor neredeyse yani. Birçoğunun motoru bile bozulabilir. Evet, son olarak Türk pilotu geliyor. Bakın gençler. Evet, İngilizler gerçekten şokta yani. Alırız altınızdan, ruhunuz duymaz. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone atmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet. Atatürk'ün yani Samsun'a bastığı Bandırma gemisiyle geldiği gün bugün işte gençler. Yani bugün Atatürk Bandırma gemisine inerek Samsun'a ayak basmış. Böyle bir şey yani 19 Mayıs'ı da gençlere armağan etmiş. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Like ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.